Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ilk gün evi yapacağız. Geçen bölümü biliyorsunuz galiba 16 izlenme olmuş yani. O bölümde Bedrock oynuyordum. O seed'im silinmişti yani. Yani o bölümün devamı gelmeyecek, yeni bir seriye başlayacağız yani Java'da. Ben videoyu durdurup oyuna geçip geliyorum. Oyunun başına geldik, hemen oyuna girip geliyorum. Oyuna girdik. Şimdi öncelikle birazcık bir ağaç keselim. Bu nasıl bir ağaç? Bu ağaç türünü ilk defa görüyorum. Ya kuşum bağırıyor. Ya kuşum bağırıyor. O yüzden biraz rahatsız olabilirsiniz. Kuşuma selam gönderebilirsiniz yorumlarda. Ya ne lagmış arkadaş. Hacı hacı hacı. Yo haydi. Şimdi önce bir ev yapalım mı? Şimdi bu seri uzun sürecek. Bu ne ya? Bu niye olmadı? Tövbe estağfirullah ya. Şöyle crafting, craft, evet. Evet, craft, craft, craft. Crafting, craft. Ne yapacağım? Bilmiyorum. Bir çubuk, şöyle güzel bir balta yapalım. Baltayla bir sürü kuşum çok fazla bağırıyor.
Şimdi kuştan şikayetçiyseniz bir dahaki bölüme buradan kaldırayım onu. Ama değilseniz, hatta hoşlandıysanız kalabilir yani. Ama şahsen bir dahaki bölüme görmeyeceksiniz yani. Beni çünkü rahatsız ediyor. Ama siz derseniz kalsın, kalır yani. Bu kanalda her şey sizin istediğinize göre olacak. Haydi. Bu arada Minecraft'ta hiç ev yapamam. Bırak benden mimar olmayı, adam olmaz. Vay, çok güzel espri yapıyorum ya. Bu gülü hayatımın sonuna kadar saklayacağım. Bu kanalda şöyle bir şey yapacağım. Her farklı bir olay olduğunda şey yapacağım yani. Mesela Minecraft oynadım birinci bölüm. Gül yani, böyle sade. Sade olacak şekilde. Böyle yapmayı düşünüyorum. Tavuk kessem mi şimdi acaba?